Merhaba arkadaşlar. Bugün fırında sütlaç tarifim ile karşınızdayım. Bunun için tencereme bir çay bardağı pirincimi alıyorum. Üzerine iki su bardağı suyumu ekliyorum. Pirinçler suyunu çekip iyice yumuşayana kadar pişiriyorum. Pirinçlerim kaynamaya başladı. Bir yandan da bir litre sütümü tencereye aldım. Kaynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, pirinçlerim tamamen suyunu çekti. Artık lapa lapa oldu. Sütüm de kaynıyor. Kaynayan sütüme bir su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Pirincimin altını kapatıyorum. Evet, sütüm de kaynamaya başladı tekrar. Şimdi pirinçlerimi sütümün içine aktarıyorum. Böyle de bir beş dakika kadar kaynatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bir kasede bir yemek kaşığı nişastamı, bir yemek kaşığı unumu, bir bardak sütle açacağım. Şöyle karıştırarak yapalım, topak topak olmasın. Şöyle güzelce karıştıralım. Nişastamı ve unumu sütte açtım. Şimdi sütlacıma karıştırarak ekliyorum. Ve kaynayana kadar karıştıracağım. Sütlacım kaynamaya başladı. Şöyle koyuluğunu da göstermek istiyorum size.
Şimdi altını kapatıyorum ve son olarak bir paket vanilyamı ekliyorum. Evet arkadaşlar, artık sütlaçlarımı kaselerime alabilirim. Evet arkadaşlar, sütlaçlarımı fırın tepsime aldım. Fırın tepsimin altına şöyle yarısına gelecek kadar su koyuyorum. Fırınımı da fan ayarında iki yüz derecede ısıttım. Şimdi sütlaçlarımı en üst gözüne koyacağım ve on on beş dakika kadar üzeri kızarana kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, sütlaçlarım fırından çıktı. Oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda bekleteceğim. Sonra buzdolabına kaldıracağım. Yeterince soğuduktan sonra isterseniz fındıklı, isterseniz tarçınla, nasıl arzu ederseniz servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyecek, yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Tatlı günler.